Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 8 Şubat 2024 günlerden Perşembe. Herkese yeniden iyi akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet efendim, bugün de dün elektrik yoktu malumunuz, geç başlamıştık. Bugün de başkent Bükreş'in, Romanya'da başkent Bükreş'in bazı bölgelerinde internet yok. Dün de bazı bölgelerinde elektrik ve su yoktu. Bakım yapıyorlarmış sanıyorum. Bir iki güne kadar o geçer. Dolayısıyla bugünkü yayınımızı Almanya üzerinden gerçekleştiriyoruz. Almanya'daki bu vesileyle Almanya'daki izleyicilerimize de teşekkür ederim. Son 7 gün içerisinde Türkiye'den en çok izlendiğimiz ülke Almanya oldu. Biliyorsunuz Romanya her zaman ikinci ülke konumunda. Romanya ayrıca bizim programlarımızı Romanya'daki izleyicilerimiz uzun süreli izliyorlar. O açıdan tabii Türkiye'nin nüfusu malum, Almanya'daki nüfusumuz malum. Fakat Almanya bizim de 15 yıl kadar yaşadığımız bir ülke. O bizi ayrıca sevindirdi. Orada bizim sevenlerimiz olmakla beraber henüz irtibat kuramadığımızı düşünüyorum ben. Bu vesileyle Almanya'daki izleyicilerimize tekrar teşekkür edeyim. Romanya'da yorum yapan arkadaşımız YSF KL LS21 Rumuzlu arkadaşımız Romanya'da oturum kartı sahibi olduğunu söylüyor. Dolayısıyla 31 Mart'tan sonra uçakla ve deniz yoluyla Schengen ülkelerine gidebilir. Bulgaristan'da Mehmet Yıldız sanıyorum, yanlış almadıysam, ya da Mehmet Yıldız, evet. Mehmet Yıldız Bey Türkiye vizesiyle maalesef Bulgaristan, yani Türkiye'den aldığınız Bulgaristan vizesiyle Schengen bölgesine gidişiniz mümkün değil. Yani bu iki ülkedeki yaşayan ve oturum sahibi Türk vatandaşlarını şey yapıyor, karşılıyor. Ama daha önce bizi izleyenlerimiz bilir, işlediğimiz konu vardı. 31 Mart'tan sonra Romanya ve Bulgaristan da Schengen vizesi verecek. Eğer o zaman Bulgaristan'da alınmış Schengen vizeniz varsa gidebilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii her zaman olduğu gibi biz vize ve oturum uzmanı değiliz. Onu bir kere daha hatırlatmış olalım. Şimdi gelelim, madem programa Almanya'yla başladık, söz Almanya'dan açıldı. Bu sene tabii göçün de 64. yıl dönümü, yani Türkiye'de yurt dışına çalışmak için giden vatandaşlarımızın bu amaçla göçlerinin de 64. yıl dönümünü idrak ediyoruz. Dolayısıyla 64 yılda 64 yılın sonunda, daha doğrusu şu anda yurt dışında toplam 6,5 milyon civarında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı var. Bunların 5,5 milyonu Batı Avrupa'da. Bazı rakamlara göre bu 5,5-4,5 şeklinde de olabiliyor ama yuvarlak hesap 6 milyon civarında, bir defa 3 milyondan fazla seçmenimiz vardı geçen yıl yapılan seçimlerde. Fakat bunun kadar ilginç olan bir başka şey daha var. Bu 60 yılda 60 yılda 6 milyon vatandaşımızı kaybetmişiz. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından ayrılmış 60 yılda toplam. Yani bugünkü dünya genelindeki vatandaş sayımıza eşit bir rakam. Ne yazık ki tabii biz Türkistan bölgesinde yola çıktığımız zaman Türkler Türkistan bölgesinden, Batılıların Orta Asya dedikleri Türkistan bölgesinden yola çıktıkları andan itibaren hep eriyerek çoğalmışız, yok olarak çoğalmışız. Yani Türklerle Çinlilerin tarih sahnesine çıkışı aynı. Yani Türkler gözlerini açtıkları zaman Çinlileri gördü, Çinliler de gözlerini açtıkları zaman Türkleri gördü. Ve tarihin garip bir cilvesi, Çinlilerin yıldızı parladığı zaman bizim yıldızımız sönmüş, bizim yıldızımız parladığı zaman Çinlilerin yıldızı sönmüş. Böyle bir ilişki var. Ama bugün Çin'in nüfusu 1,5 milyar, bizim nüfusumuz diğer soydaş ülkelerle birlikte topladığımız zaman işte 300 milyon, 350 milyon civarında. Aradaki bu fark nereden ileri geliyor? Bu fark, biz bedel ödedik, kan verdik, can verdik. Yani Türkler büyük kayıplar verdi. Anadolu dediğimiz coğrafya Türklere durduk yerde vatan olmadı. Yani en azından bu bile bir örnek. Dolayısıyla yani son 60 yılda 6 milyon vatandaşımız da Türk vatandaşlığından ayrılmış. Tabii bu çok önemli bir hadise ve ayrı bir program konusu diye düşünüyorum. Fakat böyle bir notu da söz Almanya'dan açılmışken aktarmış olalım. Bu mevcut 6 milyon vatandaşımızdan, işte 6,5 milyon vatandaşımızdan 5,5 milyonu Batı Avrupa'da, 300 bin Kuzey Amerika'da, 200 bin Orta Doğu'da, 150 bin de Avustralya'da bulunuyor, yaşıyor vatandaşlarımız.
Şimdi gelelim dolayısıyla yani Türklerin batıya akını sebebi ne olursa olsun. İşte son yıllarda nedir? Bizim batıya göç sebebimiz ekonomik. Fakat Batı'nın her türlü aldığı tedbire rağmen işte kapıyı kapatmış bacadan girmişiz, bacayı kapatmış pencereden girmişiz vesaire. Bu akın devam ediyor. Yani bu akım devam ediyor. Hiç kimse geriye dönüp bakıp da Türkistan'a doğru gidelim diye düşünülmemiş yani. Yani Türk arkasına bakmamış o anlamda. Ayrıldığı coğrafyaya bir daha dönüp bakmamış. Hep içinde ukde olarak kalmış, yüreği sızlamış. Hala işte Kazakistan dedik mi, Türkmenistan dedik mi, Türkistan bölgesindeki Türk Cumhuriyetlerinin isimlerini söylediğimiz zaman göğsümüz kabarır gelir, gözümüz dolar gelir ama işte bu bundan ibaret. Gönlümüz oradakilerle beraber, onlarla beraber. Bazılarımız oralara gitse, oralarda iş yapsa, oralarda çalışıyor olsa da kahır ekseriyetimiz Batı'ya yönelmiş. Yani Türk Batı'ya yönelmiş ve Batı'nın bütün çabalarına, bütün engellemelerine rağmen bu akın devam ediyor. Yani son yıllarda da ekonomik vesilelerle bu akın devam ediyor. Yani biz Romanya ve Bulgaristan'da yaşayan vatandaşlarımızı ilgilendirdiği için özel bir önem verdiğimiz bu Schengen konusuna biraz da bu gözle de bakabiliriz yani. Böyle de bakmalıyız yani. Bakabilmeliyiz. Diyelim ve şeye dönelim, gündeme dönelim. Evet, bugün Schengen'le ilgili Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis, daha doğrusu dün kendinden beklenmeyen şekilde bir tepki gösterdi ve Avrupa Birliği'ndeki oylamalarda, Avrupa Konseyi'ndeki oylamalarda kararların nitelikli çoğunlukla alınması gerektiğini söyledi. Yani oy birliğiyle değil. Yani bir işte söylediği şey de şu: bir Macaristan Ukrayna'ya yardım işini engelleyemezsin. Ya da bir Avusturya iki ülkenin geleceğiyle oynayamasın. Karadan Schengen'e veto ederek, şey yaparak. Bu Romanya Cumhurbaşkanı dün Avrupa Parlamentosu Başkanı'yla ortak bir basın toplantısı düzenlemişti Metsola'yla birlikte. Oradan gelen bir açıklamada Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis'in bu şekilde konuştuğuyla ilgili. Şimdi bunu bize aktaran Roman haber ajansları diyor ki Avusturya'nın Romanya'yı Schengen'in dışında tutma yöntemi nasıl ortadan kaldırılabilir? Başkan Klaus Iohannis, AB'nin küresel bir lider olabilmesi için karar alma sistemini basitleştirmesi gerektiğini söylüyor. Iohannis örnek olarak Macaristan'ın Ukrayna'ya yardım gibi çeşitli Avrupa kararlarını engellemek için kullandığı veto hakkını verdi. Örnek olarak Macaristan'ı verdi. Avusturya'nın Romanya'yı Schengen'in dışında tutma yöntemi nasıl ortadan kalkabilir sorusu sorulurken işte bir diğer kötü şöhretli örnek olarak da Avusturya tarafından Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen bölgesine girişinin hiçbir gerçek nedeni olmaksızın engellenmesini gösterdi. Iohannis dedi ki en azından dış politika ve güvenlik politikası alanlarında nitelikli çoğunluk oylamasının getirilmesiyle sorun çözülebilir dedi. Iohannis, karar verme kapasitemizi basitleştirmemiz gerekiyor. Antlaşmalar yeniden açılmadan dış politika ve güvenlik politikasının belirli alanlarda nitelikli çoğunluk oyu verilmesi gibi önlemler alınabilir. Yani anlaşmazlıklar artmadan bu önlemi alabiliriz diyor. Karar alma sürecinin daha kolay olması için elimizdeki tüm imkanları kullanmalıyız şeklinde konuştu Romanya Cumhurbaşkanı Iohannis. Bir üyenin veto hakkını kullanarak hepimizin başkalarına yardım etmesini engellemek kabul edilemez. Dolayısıyla eğer şu anda nitelikli çoğunluk oylamasını genişletecek durumda değilsek de en azından şunu söyleyebilme cesaretine sahip olmalıyız. Karar alma sürecinde veto hakkımız olmamalı. Yok, olmamalı. Karar alma süreci doğru ve şeffaf bir şekilde çalışmalı ama aynı zamanda çok hızlı da olmalı. Ve bu yüzden AB mimarisi üzerinde çalışmamız gerektiğini düşünüyorum dedi Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis. Tabii bunun da Roman basını buradan da şey çıkartıyor, kendine bir pay çıkartıyor, övgü çıkartıyor. Schengen konusuyla ilgili ikinci açıklama da Avrupa Halk Partisi lideri yine dün Avrupa Parlamentosu'nda yaptığı konuşmada Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis'i övdü. Romanya Schengen bölgesine tüm haklarla girmeli dedi. Avrupa Halk Partisi lideri Manfred Weber, ki bu arada belirtelim, Mart ayı başında Avrupa Halk Partisi'nin genel kurul toplantısı Bükreş'te yapılacak. İlerleyen günlerde Bükreş'e gelecek Manfred Weber. Hem Başkan Iohannis'i hem de Romanya'yı övdü dünkü yaptığı konuşmada.
Devlet Başkanlığı, Romanya Devlet Başkanlığı Moldova Cumhuriyeti ve Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne entegrasyonuna önemli katkı sağladığını açıkladı. Savunma ve genişleme konusunda birçok stratejik görüşme başlattınız ve Aralık ayında Moldova Cumhuriyeti ile Ukrayna ile müzakereleri başlatabildiğimizde Avrupa Konseyi'nde güçlü bir ses oldunuz. Avrupa Romanya'nın liderliğine çok şey borçlu. Romanya'da liderlik açısından size çok şey borçlu dedi. Burada işte tabii Iohannis de Avrupa Halk Partisi üyesi, daha doğrusu onun mensup olduğu parti, Romanya Cumhurbaşkanı'na da övmüş oluyor Weber. Weber Avrupa Parlamentosu'nda konuşurken Avrupalı ve Roman vatandaşlara modern bir Romanya ve modern bir Avrupa'ya sahip olmanın mümkün olduğunu gösterdiniz dedi. Romanya'nın Schengen bölgesine tüm haklarla katılımı Avrupa Halk Partisi lideri tarafından böylece desteklendiğini bir kez daha göstermiş oldu. Bizim için Avrupa Halk Partisi olarak Romanya'nın artık Schengen bölgesine tüm haklarla girmesi gerektiğine şüphe yok. Siz zaten 13 yıldır buna hazırsınız. Ama bir ara bu da kaypaklık etmişti. Onu da söyleyeyim size. Bizi sürekli izleyicilerimiz bilirler yani. 2023 yılın başlarında bu Schengen konusuyla ilgili yapılan konuşmalarda kaypaklık ettiğini de biliyoruz, hatırlıyoruz. Sevgili dostlar, uçaklar, gemiler sınırı denetimsiz denetimsiz geçiyor. O zaman arabaların neden kontrol edilmesi gerekiyor? Evet, iyi bir soru ama geç kalmış bir soru. Yani uçaklar, gemiler gidiyor kontrol edilmeden. Arabalar niye kontrol ediyorsunuz? Weber'in bu sorusu yerinde ve haklı bir soru. Avrupa Birliği içinde geç kalmış bir soru. O zaman arabaların neden kontrol edilmesi gerekiyor diyor. Weber, Romanya ve Bulgaristan Schengen'e girmeli. Bu iş dünyası ve vatandaşlar için iyi bir şey dedi. Önümüzdeki dönemde Avrupa Halk Partisi'nin çok sayıda temsilcisi Romanya'da olacak. Bunu biraz önce aktardık. Yakında gerçekleşecek olan kongre için Bükreş'e gelecekler. Biz de Avrupa seçimlerine yönelik kampanyamızı başlatmak üzere Romanya'ya gideceğiz diyor Weber. Romanya tüm Avrupalılar için daha güvenli bir evin inşa edilebileceği yerdir dedi. Evet, yani bugün bu Schengen'le ilgili şeyler aktarılabilecek olanlar bunlar. Yalnız işte dün de aktardığım gibi dün pazartesi gününden bu tarafa yollardayız. İşte pazartesi, salı Çarşamba ve bugün Perşembe 25 civarında Türk iş adamıyla görüşmemiz oldu. İşte kimiyle 10-15 dakika, kimiyle birer saat civarında şeyde. Bu görüşmelerde ortaya çıkan ortak sorunlar da var Romanya'daki Türk toplumuyla ilgili. Ekonomik kaygılar ön planda ama öbür tarafta işte bir tarafta da uçan yılda bir, işte geçen sene %1,5, bu sene %3 civarında büyüyen bir Romanya'da bahsediliyor. Son 10 yılda işte ortalama ücretin 12.500 lei, yani 250 euro civarından 47 4700 küsür leye çıkması, yani 950 euroya çıkması, çalışan sayısının artması, ülkenin nüfusu azalmasına rağmen çalışan sayısının artması gibi pozitif değerlendirmeler de var. Dolayısıyla işte bardağın neresine bakıyorsunuz? Boş tarafına mı bakıyorsunuz? Dolu tarafına mı bakıyorsunuz? Bu da şeyi, bakış açımızı şekillendiriyor, şey yapıyor. Dolayısıyla bu Schengen pilavı daha çok su kaldıracak gibi gözüküyor. Her geçen gün ortaya yeni bir şeyler çıkıyor, şey yapıyor. Biz bu gelişmeleri de sizleri yakından ilgilendirmeye devam ediyoruz. Tabii öbür tarafta bir de şey var. Toplumda güven erozyonu yaratan bir şeyimiz var, illetimiz var. Ne kadar FETÖ imamı varsa, ne kadar FETÖ imamı varsa yurt dışına kaçmış, göçmüş, hepsi YouTuber olmuş şimdi. Hepsi değişik, el atmadıkları konular yok. El atmadıkları konular yok. Hepsinin el attığı konular da işte söyledik, metotları ne? 9 yanlışı bir doğruyla harmanlayarak, pardon, 9 doğruyu nun içerisine bir yanlış gizleyerek, ama kasıtlı bir yanlış, hafızamızı felçe uğratacak, güvenimizi felce uğratacak, bizi felce uğratacak yanlışı 9 doğrunun arasına gizleyerek şeye sunuyorlar. Yani Romanya'ya geldiği zaman Fethullah Gülen'in prensi diye Romanya'ya gelen Karakaküllü Ahmet, yaptığı düğünle dillere destan olan Karakaküllü Ahmet bile YouTuber olmuş.
Matematik öğretmeni diye başlamış ama hiç matematik öğretmenliği de yapmıyor. Şimdi dünyayı geziyor. Hangi parayla geziyor? Falan. Onlar da ayrı bir konu. Böyle de bir sıkıntımız var yani. O zaman izleyicilere, vatandaş olarak hepimize bir başka görev düşüyor ki çok şey yapmalıyız, dikkatli olmalıyız. Yani her dinlediğinizi, her duyduğunuzu mutlaka kontrol etmelisiniz. Ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış etmeliyiz yani. Etmediğimiz zaman bu irinden kurtulamayız yani. Şimdi Türkiye'deki tabii bazı şeyler boynuz kulağa geçti. Bu kadar basit. Yani şu anda ne kadar şeyden şikayet ediliyorsa hepsi o başın içinden çıktı. Evet efendim, bugün aktaracaklarımız bu kadar. Yarın akşam saat 19'da görüşmek üzere. Ben herkese yeniden iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın efendim.